Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cihanbeyli'ndeyiz.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İnsuyu'na gidiyoruz. Merhaba değerli Hifacık. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün nereye gezeceğiz?
Babamın köyüne.
Evet. Taha Paşa İnsuyu'na gezecek arkadaşlar.
Aynen, dedemin traktörüne falan bineceğim.
Hadi bakalım.
Küçükken, küçükken bindim, şimdi bakalım nasıl hissedeceğim. Hiç bilmiyorum.
Şimdi evet, biraz daha büyüdün. Dedenle gezeceksiniz. Hadi bakalım. Dedeyle buluşma. Hifa, Hifa sen çıkamadın. Hadi. Gelemedi. Gözlüğünü takıyor artist. Heh.
Vay vay vay, aman ayakkabı.
Aa, koş.
Koş koş koş.
Dedesi.
Dedem, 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 yanık dedem, dedem, dedem.
Ayakkabısı çıkmış, çık.
Gel, gel. Oh, oh, oh.
Heh.
Amanın kızıma benim. Dedem. Amcam da var orada.
Kavuştunuz mu dedenizi?
O şey.
Ne yaptın Hifacığım?
Geliyor orada pislikten. <laughs> Öyle bir
Çuluklar orada. Hifa, cikcik geldi mi buraya? Ben kovaladım, gelmez bir daha, tamam mı? Tamam. Siz kumunuzu oynayın abişle. Abişle kum mu oynuyorsunuz Hifa kuş? Bak, kocaman da köpüş varmış ama gelmiyor buraya.
Bak arkamda baba.
Onun kendine ayırıyor.
Hı, ama gelmez buraya, merak etme. Gelmez. O uyuyacak orada, gölge yer arıyormuş, gölgeye geçti.
Orayı kazar. Ha.
Ay bakayım cikcik, senin cikciklerine bir bakayım Hifa. Siz köye mi geldiniz? İnsuyundayız arkadaşlar. Kum oynuyorlar. Üf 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 üf. Tozuttular. Sen de onunla mı yapıyorsun Hifa? Tırla kum dolduruyor Hifa kuş. Allah Allah, bu çocuklar tozutuyorlar, tozutuyorlar. Aa, dur dur. Bak şurada ne varmış biliyor musun Tahacığım? Bak arı varmış. Burada arı varsa arkadaşlar size göstereyim. Elini değerseniz burada arı ısırabilir, sokabilir sizi. Bunu dışarıya atıyoruz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Aha, abi kazı yapıyormuş.
Taş buldum. Şu kadar taş çıkardım.
Bakayım. Uuu, abo, bir sürü gördün mü?
Şu en büyüğü. Şunu bundan kopardım.
Evet. Anneciğim sen güzel kazı yapıyorsun ha. Hifa. Culuklar mı ötüyor? Sen korktun mu horozdan? Elleme dudağını. Hadi sen de kumunu doldur. Bak kumunu dökelim mi? Kumunu dök. Dök hadi. Hmm. Şöyle yapacağım bak, şöyle şöyle. Şuradan kaldır.
Anne çabuk gel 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 gel.
Uuu, ne buldun? Aa, anneciğim sen büyük betonu bulmuşsun halının altında. Süpersin. Aferin sana be.
Çıkartacağım.
Biri orada, biri orada. Biri kum topluyor, biri kum kazıyor.
Ciddi diyorum, ben onu çıkartacağım.
Hifa, köpüş ne yapıyor annem ki? Oradaki köpüş ne yapıyor? Bir hareket et bakayım. Bir ne yapıyor köpüş? Hifa.
Gerekirse kapat. Açtığım deliği kapatacağım.
Açtın deliğimi kapatacaksın.
Aynen. Gerekirse onu yaparım.
Gerekirse onu mu yaparsın?
Ha?
Ya bakayım da bakayım. Aferin.
Ben onu çıkartırım.
Ne yapıyorsun Hifa? Doldur artık, yeter. Doldur. Heh.
Ondan hepsini ben doldurdum.
Sen mi doldurdun? Akıllı kuzum, aferin sana.
Sen de alayım.
Buldun mu bakayım bir? Arkadaşlar ta kaza kaza bir sürü taş buldu.
Bak daha şurada da var da onu alamıyorum.
Onlar uzakta canım. Hifa kuşumu yakaladım ben köyde ya. Ne yaptın sen? Ayakkabım çıktı anneciğim, evet taş girmiş ayakkabıma. Aa, minnakım. Ne yapıyorsun annem sen? Abi traktörle dedeyle nereye gittiler? Evet, ağzındakini bitir ama yemek yemiyorsun sen bak. Hadi bakalım. Allah'ım. Paşam geliyor dedesiyle. Bakkala mı gittiler, nereye gittiler? Gezdiler, geldiler. Vay. Aşkım. Ay bay bay yapıyor benim kızım. Bakalım arkadaşlar. Abicik traktörle gezmelere gitmiş. Hifacık salıncaktaydı. <laughs> Anam benim paşam. Paşama bakın. <laughs> Taha.
Akıllı paşa. Anne nereye? Gezdiniz geldiniz, süper olmuş.
Epeyce gittik geldik.
Vay.
Çık da annen çeksin.
Çık hadi gel. Hadi bakalım. Çık bakalım.
Ana.
Anam, anam. Traktöre bin bakalım. Zır. <laughs> Taha Paşa. Dudak ne öyle oldu da. Süper. <laughs> Afiyet olsun sana.
Sopamla beni şöyle bir çeksene.
<laughs> Çekeyim annem. Tavukları, koyunları kovalıyor.